Çekiyor muyuz şu an? Evet, tamam, başladık. Evet, herkese tekrar merhaba.
Herkese merhaba.
Evet, bugün ikinci kez e, bir masal daha anlatacağız. Bu masalımız da son bir masalımız olsun. Değil mi oğlum? E, daha önce oğluma anlattığım masallardan biri. Aslında çocukluğumuzda böyle sürekli Tom Jerry gibi, Hızlı Gonzales gibi kedi fareli çok film izlemiştik, çizgi film. Değil mi oğlum? Şimdi onlar şimdi Tom Jerry halen devam ediyor. Bazen oğluma izletiyorum ama o halen şu anda Maşa ile Koca Ayı takıntısı olan bir halde. Daha Tom Jerry'nin kıymetini bilmiyor ama ee, bir fareli bir hikaye anlattık. Tabii esinlendiğimiz dediğim gibi Tom Jerry ve Hızlı Gonzalez'den biraz farklı ama sonuçta kedi ve fareli bir masal. O yüzden bu masalımız ee, zengin bir eve yerleşen fare masalı, değil mi? Evet. Şimdi masalımıza başlıyoruz. Yine tekrar masalımızın kurgusuyla başlayacağız. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir tane iki katlı kocaman bir konak ve bu konakta yaşayan zengin mi zengin bir tane beyefendi bir amca varmış. Bu amca çok zengin bir iş adamıymış. Ve bu adamın konağında yok mu yokmuş, her şey varmış. Kocaman salon, o salona açılan kocaman bir mutfak ve mutfağın böyle ortasında kocaman oval bir masa varmış. Ve o masanın üstünde her gün sabahtan akşama kadar pastasından çöreğine, böreğine kadar her türlü yiyecek varmış. Tavuk, et, sandviç, sosis, hem sıcak yemekler hem soğuk yemekler, masa full doluymuş. Bir gün bu eve bir fare dadanmış. Bir bakmış ki masanın üstünde yok yok, her şey var. Tatlı, tuzlu, hamur börek işleri, tavuk işi, peynir işi, her şey varmış fazlasıyla. Fare kendine hemen küçücük bir yuva yapmış. Bir duvar dibinde bir delik açmış. Oradan içeriye kendine bir yuva yapmış mı? Zaten çalışırmış, hemen yorulmuş.
Ne yapmış? Hemen gelmiş masanın üstünde. Hemen peynirden başlamış yemeğe. Böreklerden yemiş, hamurlardan yemiş, pastalardan yemiş, tatlılardan yemiş. Bir güzel karnını doyurmuş mu? Birazcık da yuvasına taşımış. Yorgun bitkin düşmüş ve uyumuş kalmış. Evin beyi, hizmetçiler tabii evde var. Evin beyi akşam işten gelince böyle hemen alışkanlık olduğu gibi gelmiş, hemen mutfaktaki masadan yemek yiye. Bir bakmış ki peynirler tırtıklanmış, pastalar tırtıklanmış, börek işleri tırtıklanmış. Şok olmuş böyle. Hemen hizmetçisini çağırmış. Bu ne rezalet demiş. Pastalarıma ne oldu? Keklerime, böreklerime ne oldu demiş. Peynirlere ne oldu demiş. <gasps> Şaşkınlıkla böyle hizmetçi bir bakmış. Bey vallahi bilmiyorum ama görünüşe göre galiba evde fare var demiş. Nasıl olunmuş demiş. Zengin bir evde fare olur mu demiş. Çabuk derhal arayın bulun onu. Hizmetçi, uşak böyle sağa sola koşturmuşlar, etmişler. En sonunda bir iki saat sonra gelmişler, beyefendi demişler. Şu salonun köşesinde köşede kocaman bir delik var galiba, fare orada demişler. Nasıl yakalayamıyorsunuz? Yakalayın onu çabuk demişler. Gitmişler, ne yapmışlarsa ne etmişlerse uğraşmışlar. Ellerini sokmuşlar ama yuvanın içinde fareyi yakalayamamışlar. Fare de tabii yemiş, içmiş, yorgun düşmüş, uyumuş. Ertesi gün yine tabii masanın üstünde dayatmışlar, döşemişler. Yine böyle pastalar, börekler, tatlılar, peynirler, farenin en sevdiği şeyler. Fare yine böyle taze kokuları alır almaz uyanmış. Hemen yine koşmuş masanın üstüne. Yedi kadarını yemiş, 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 yemiş. Sonra tekrar böyle yuvasına taşınmış mı? Öyle evin beyi yine akşam geldiğinde yine aynı masanın üstünde her şeyin tırtıklandığını görünce peynirlerin, pastaların, yine kızmış hizmetçisine, uşağına. Bu ne rezalet, yine yakalayamadınız mı o fareyi demiş. Derhal gidin demiş, bir tane fare kapanı getirin bana diye. Fare kapanı alınmış gelmiş. Hemen farenin deliğinin olduğu yere yuva kurulmuş mu? O, o yuvanın oraya kurmuş böyle kapanı, ortasına da peynir koymuşlar. Ama bu fare çok akıllı bir fareymiş. Niye biliyor musun? Zamanında fare bebekken annesini bu fare kapanından dolayı böyle başının yakalandığını ve annesinin o şekilde öldüğünü hatırladığı için Fare çok akıllıymış. Annesinin öyle öldüğünü hatırladığı için fare kapanını görünce içinden demiş ki, uyanıklar beni böyle mi yakalayacaksınız? Annemi böyle öldürdünüz zaten, ben böyle ölür müyüm diye. Çubukla böyle o peyniri o kapandan böyle çeke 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 şey yapmış. Çubuk çat diye böyle kapana kıstırılmış ama peyniri kurtarmış. Olmuş peyniri güzel yemiş. Ertesi sabah hizmetçiyle uşak bir bakmışlar. Peynir yok ama fare de yok. Sadece bir çubuk var orada. Tekrar aynı tuzağı kurmuşlar, böyle peynir koymuşlar yeniden. Yeniden farenin kapanını böyle şey yapmışlar. Onu fak diyoruz biz ona, fare kapanına. Kurgulanmış bir şekilde aynı şekilde koymuşlar. Fare yine uyanık. Hem gitmiş masadaki yiyeceklerden, tatlılardan yemiş. Hem de o peyniri de böyle sopayla almış, içeri taşımış. Yine o sopa kapana sıkı, kıstırılmış halde kalmış. Evin beyi gelmiş. İkinci günde yine bakmış masanın üstünde her şey tırtıklanmış. Fak kapan yine boş. Fare yine yakalanmamış. Hemen sinirlenmiş. Demiş ki hemen demiş bir kedi alıyoruz buraya. Kediyi yakalayıp şey yapalım diye, e, fareyi yakalasın diye, kediye iyi bakalım diye bir kedi alalım diye hemen uşağına emir vermiş. Gitmişler kasabadan bir kedi getirmişler. Kedi gelmiş. Fare kapanının önünde e, kedi de böyle gözleri açık bir şekilde fareyi yakalayacak diye beklemiş. Tabi fare bir gün, iki gün, üç gün böyle o içeri taşıdığı yiyecekleri güzelce yemiş. Doymuş karnı, acıkmamış. Kedi ise kapıda böyle bekliyor farenin çıkmasını ama iyicene yorgun düşmüş. Üç gündür uykusuz. En sonunda gözleri dalmış, böyle horlamaya başlamış. Bunu duyan fare, aha demiş bizim salak kedi uyudu. Ne yapayım ben hemen demiş torbamı alayım. Gideyim masanın üstünden bir sürü pastayı, tatlıyı, peynirleri, ekmeği, hepsini, kekleri böyle koymuş torbasına, hemen yuvasına taşımış. Bir torba daha yine aynı şekilde yapmış. Ondan sonra içeride uyurken kedi böyle uyumuş. Sabah kalkmış bir bakmış ki masanın üstünde bir sürü malzeme eksik. Ondan sonra kendisi de uyuyakalmış. Evin sahibi uyanır uyanmaz bir bakmış kedi orada uyukluyor. Masanın üstü böyle tırtıklanmış halde. Sersem kedi, aptal kedi, ben seni bunun için mi getirdim diye kızmış kediye. Demiş bunu aç bırakacağım. Ya o fareyi yakalarsın ya seni aç bırakırım diye. Kedi bu sefer gözleri dört açmış bir şekilde yuvanın ağzında beklemiş. Nasıl olsa bu sefer yakalarım diye. Ama fare tedbirini almış ya, bir sürü Yiyeceğini içeri taşımış. Dört gün beş gün içeride hapur hupur hapur hupur yemiş içmiş, böyle keyfine bakmış. Kedi yine üç dört gün uykusuz kalınca yine ne olmuş? Yorgun düşmüş, tekrar uyuyakalmış. Yine horuldama sesini duyunca fare içeriden çıkmış, hemen yine masanın üstünden yine yiyecekleri almış mı? Torbasına koymuş. Ekmeği, pastayı, tatlıları,
Orada.
çorbada, evet, peynirde, her şeyi böyle aklına gelecek yiyecekleri.
Çorba camla.
Çorba da evet, onları da koymuş.
Keç.
Ne?
Keçim.
Kek de, pasta da, su da.
Pasta Peynir.
Peynir çok seviyor fareler, peyniri çok seviyor. Onların hepsini torbalarına taşıyıp, ekmeği de çok seviyorlar.
Ekmek. Hamur.
Hamur işlerini de çok seviyorlar. Evet. Bunların hepsini yuvaya taşımış. Kedi yine yorgun düştüğü için ertesi sabah on gibi böyle sahibi bir bakmış, kedi yuvanın ağzında uyuyor ama masanın üstünde neredeyse bir şey kalmamış. Bu kedi, aptal kediyi hemen bu sünepe kediyi atın dışarı demiş. Bunun fare yakalayacağı yok. Uyuşuk kedi demiş. Hemen onu atmışlar. Bu sefer tabii fare keyifle mamalarını yerken birden sahibine bakmış, telefonla biriyle konuşuyor. Alo, Tarım Müdürlüğü mü? Evet, ben şu e, konakta yaşayan beyefendiyim. Derhal buraya fareyi zehirleyecek ilaçlama ekibini gönderin. Benim evimde bir tane fare var. Benim e, bütün yiyeceklerimi tırtıklıyor, e, yenilmez hale getiriyor. Lütfen bu fareyi hemen öldürecek şekilde ilaçlayın diye telefon etmiş mi? Fare bunu duyar duymaz hemen tutuşmuş. İlaç olursa çünkü evde bütün böcekler de ölür, kendisi de ölür, bir şey yapamaz. O yüzden ne yapmış biliyor musun? Hemen aklına fikir gelmiş. Bu dışarıya atılan kediyi düşünmüş. Demiş ki ben en iyisi bu evin beyi kediye kendimi yakalatmış gibi göstereyim. Kedi beni yakalamış gibi olsun ki, çöpe atmış gibi göstersin ki ilaçlayıcı ekip gelmesin. Yoksa ben daha burada yaşayamam. Ne yapmış biliyor musun? Dışarı çıkmış, hemen kaçmış. Dışarıda o uyuşuk ağacın gölgesinde uyuyan kedi görmüş. Gitmiş bunun yanına. Bana bak demiş. Bir fikrim var demiş. Bak demiş. Sen beni yakalayamadığın için dışarıdasın. Doğru mu? Doğru. Şimdi ben de içeri giremiyorum çünkü ev ilaçlanacak. O yüzden bir daha yiyecek yiyemeyeceğim. Doğru mu? Doğru demiş. Gel birlikte bir anlaşma yapalım demiş. Kedi demiş ki seninle nasıl bir anlaşma yaparım? Zaten seni yakalayamadığım için buradayım.
Demiş evet. Tam da ben de sana onu söyleyecektim. Hemen ben ölü taklidi yapacağım böyle. Sen de ağzında tutacaksın beni. Evi kapıyı tıklatacaksın. Evin beyi görecek bizi. Bu şekilde sonra beni çöpe atacaksın. Evin beyi seni içeri alacak. Bu şekilde zehir ilaçlama ekibini çağırmayacak. Ondan sonra onu iptal ettikten sonra sen akşam gelip beni çöpten çıkarıp evin içine alacaksın. Ben tekrar yuvama yerleşeceğim. Bundan sonra ben hiç masaya koşmayacağım. Sen bana yiyecek getireceksin. Böylece sen beni yakaladın diye kedi olarak evde besleneceksin. Sen de rahat edeceksin. Sen de beni aç bırakmayacağın için ben de yuvamda rahat edeceğim. Tamam mı demiş. Anlaştık mı? Kedi demiş seve seve demiş. Anlaştık tabii ki demiş. Hemen fareye demiş o zaman ben ölü taklidi yapıyorum. Beni böyle ağzına tut ısırmadan. Git kapıyı çal demiş. Miyav miyav de. Evin sahibi de seni görünce zaten götür onu çöpe at diyecek diye. Hakikaten de öyle olmuş. Kapıyı çalmış böyle kedi ağzına fareyle böyle kapıyı heyecanla tıklatınca evin bayağı ooo bak sen şu uyuşuk kediye yakaladın sonuçta o pis hayvanı demiş değil mi? Ölmüş demek. Götür onu çöpe at hadi gel demiş. Senin artık yerin evin demiş. Gitmiş kedi çöpe atmış, kapağı da kapatmış. Evin sahibi de onu gördüğü için kediye aferin demiş. Hemen hizmetçisine uşağına demiş ki bu kediye artık iyi bakın demiş. Fareyi yakaladı öldürdü demiş. Kediye iyi bakın. Kediyi böyle güzel mamalar yedirmişler, içirmişler. Kedi de söz verdiği gibi gece yarısı olunca kapıyı açmış, gitmiş çöpten. Fareye kapıya kapağı açmış. Hadi gel demiş gizlice eve. Koşmuşlar. Hemen fare yuvasına gitmiş. Kedi de ona böyle masanın üstünde istediği peyniri, ekmeği, yiyecekleri götürmüş, içecek de götürmüş. Artık her gün böyle yapmışlar biliyor musun? Kedi, kedi e, her gün fare.
Evin gizli köpeği açacak.
Ama o şimdi sahibini öyle kandırmışlar. Sahibi de tabii öyle görünce kedinin farenin öldüğünü görünce ne yapmış?
Sonra evin sahibi seni ne içeri buraya alacak. Tamam mı?
Evet. Sahibi bu sefer kedinin fareyi yakaladığını görünce ne yapmış? Hemen ilaçlama ekibini aramış. Alo demiş. Ben bu beyefendi konaktaki fare yakalandı, gelmenize gerek kalmadı, ilaçlamaya gerek kalmadı diye aradığı için artık ilaçlama ekibi de gelmemiş. Dolayısıyla fareyi her gün kedi beslemiş bu sefer. Fareyle kedi dost olmuşlar. Kedi de böyle evin sahibi tarafından iyi bakılmış. Dolayısıyla fare de hiç yerinden çıkmadığı için, hiç ortalıklarda gözükmediği için, kedi sürekli ona mama getirdiği için hiç sıkıntı olmamış. Masanın üstünde böyle tırtıklanmamış.
Sonra sizi köpeği açıp sonra evin sahibi seni içeri alacak.
Evet. Bu şekilde böyle hem kediyle fare dost olmuşlar hem de evin sahibi hiç bilmemiş farenin yaşadığını.
Böylece kedi fare dostluğuna dair bir masal anlatmış olduk. Beğendin mi oğlum kedi fare masalımızı? Fare çok akıllı bir fareymiş değil mi? Bak kendini öyle göstermiş.
Bye bye. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Teşekkür ederiz.
Yaşamlar.
Herkese iyi günler.
İyi günler.
Hadi hoşça kalın.
Hoşçakalın.